Ve geldik dördüncü sorumuza. Bir düzgün çokgenin bir iç açısı bir dış açısının üç katından yirmi fazla. Aynı mantığı gene yapalım. Dış açımıza gene kat diyelim arkadaşlar. İç açısı neymiş bunun? üç katından yirmi fazla. Yani burası üç kat artı yirmi olacak. Tamamını toplarsak buradan dört kat artı yirmi eşittir yüz seksen. yirmiyi karşıya attık. dört kat eşittir yüz altmış. Kat eşittir kırk bulduk. Peki kat dediğimiz şey ne? Bir dış açı. Peki bir dış açıyı bulma formülüm ne? üç yüz altmış bölü n. Kaça eşit? kırk. üç yüz altmışı kaça bölersem kırk olur? Şekil bir yedigendir. Onu soruyor. Kaçgendir diye arkadaşlar sormuş. Evet, hemen üç yüz altmış arkadaşlar <laughs> kaça bölersek kırk olur? Cevap dokuz tabii ki de. yedi nereden çıktı? Kafa gerçekten bir milyon. Evet, e, Son Samuray filminde öyle bir cümle vardı. Kafanız eğer çok karışıyorsa arkadaşlar neydi oradaki ana fikir? Sıfır düşünce. Hatta buna daha da güzel ne diyordu arkadaşlar? Hiç düşünce. Gerçekten bazen kafamızı arkadaşlar boşaltmamız gerekiyor. Çünkü düşündüğümüzde söylediğimiz farklı olabilir arkadaşlar. Neyse, bu kadar felsefe yeter. O halde aradığımız yanıt dokuz olarak bulunmuş olur.